Şahıs buradan giriyor. Buraya ben girmesin diye üç dört sefer benim eve hırsızlığa girdi. Ben şu seviyede burayı ördüm içeri girmesin. Diğer taraflarda kapalı. Buraya akşam tekmeleyerek giriyor. üç dört sefer buraya girdiği için ben buraları bu şekilde yükselttim girmesin diye şahıs almış. Dün akşam da işte buraya hırsız girmesin içeriden çiviledim pimapenleri. Evin içine giriyor. Bilgisayar masasını kaldırdım artık. Eve artık elektronik eşya, değerli bir şey almaya korkuyorum yani. Adam her şeyimi çalıyor. Emniyet bir şey yapamıyor. Her şeyimi çalıyor. Ha, masa burada bekliyor.
Laptop muydu, masaüstü müydü bilgisayar?
Masaüstü de vardı, laptop da vardı. İkisini de almış. Heh. Bu televizyonda bir arkadaş getirdi yani.
Hmm.
Ee, dün akşam ben saat yirmi üç yirmi bir sırasında emniyet aradım. Şahsın buralarda gezdiğini söyledim. Bu şahıs dört beş sefer buraya hırsızlığa girdi. Benim değerli eşyalarımı hep aldı işte. Televizyonumu aldı, bilgisayarımı aldı. Hiçbir şey kalmadı yani. Bir şey kalmadı. Dün akşam işte emniyet güçleri aradım. Şahsın buralarda dolaştığını komşular telefon açıyor. Yalnız ben şikayetçi olduğumda şahitlik yapmıyorlar. Bize de bir şey yapar diye. Şahıs madde bağımlısı. Alıyorlar, iki hastanede yatıyor, çıkıyor. Yani bu mahallede bütün herkesin evini soyan kişi o şahıs. İsim vermiyorum. Ben Esentepe'den buraya geliyorum. Şahsı şuradaki duvarı götürüyor. Mutfağın camına içeri giriyor. Değerli eşyalarımı alıp gidiyor. Bütün odaları gezmiş yani. Şu anda evde hiçbir şey kalmadı değerli. Ne televizyonum var ne bir şeyim var yani. Evde yalnız yaşıyorum.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben hiçbir iş yapmıyorum. Kardeşlerim bakıyor bana. Ve de aile sosyo politikalardan aylık sekiz yüz elli lira alıyorum. Onu da yeni alıyorum yani üç aydır. Daha önce de iki ayda bir beş yüz lira para veriyorlardı. Kardeşlerim olmasa bittim yani. Fındıklı'ya giderken laminatlarla çarpmıştım. Yine de o sökük şekilde bak. Bu kapı da şu anda laminat çaktı. Daha önce bu camlara ben laminat çaktım. Durumum olmadığında. Polis geliyor. Eğer sen buraya demir taktır. E, param olmayınca ben nasıl taktırayım?